Paris'ten geliyor.
Biliyorum.
Paris'ten geliyoruz.
Nasıl geçti Paris?
Nasıl geçebilir Paris? Toplantı.
UNESCO mu ne bu?
UNESCO tabii. Nedir adı?
Kitap buldunuz mu?
Nida vicdan. Bir sürü. Bir tanesini de taşımaya üşendim, hata etmişim.
Ah ah ne?
Gördüğünü alacaksın.
Neyin?
Histoire de Languedoc. 1744. Languedoc rahiplerinin yazdığı bir kitaptır.
Yeni baskı mı, orijinali mi?
Eyalet tarihidir orijinali.
Aldın mı?
İşte al
1744, 5 cildi nasıl taşıyayım diye fiyatı da.
Çok taşıdın kitap sen.
Ah ah. Fakat bu kitap tabii çok önemli. Bizde millet bunu bilmiyor. Braudel'le tarih yazımı değişti zannediyor. Herifler o zaman yazmış öylesini. İşte onun için tabii böyle şeyleri bazen toplamak lazım ya.
Evet.
Avrupa'da Braudel'den başka tarihçi bilmezler hocam, bazıları biliyorsunuz.
Kim?
Bir kesim öyledir Türkiye'de. Braudel aşağı, Braudel yukarı.
Valla Avrupa Braudel'i bizden geç tanıdı.
Bizden geç mi dedi?
Evet, biliyorsun şeytan bizden geç tanıdı, o da şöyledir.
<laughs> Bu çok güzel bir laf.
Bu çok iftihar edilecek bir şey değil. Köprülü bunları çok severdi. Löfer ve Braudel'i falan. Braudel değil, Löfer'i, yani o
Evet.
Evet.
ekolün başını ve bunu çocuklarına, yani bizim hocalara tabii
Evet.
Hı hı.
okuturdu. Yani bilmeyen geçemezdi. O zaman az talebe vardı, okuturdu ve bunlar bunu okudukça bu böyle bir Braudel, Löfer falan, Lucien modası.
modası.
Sonra işin kötüsü bunlar tabii okkalı adamlar bizim hocalar. Bu amatör lafazan dilatan takımına düşünce bu şey tarihçilik.
Hı hı.
Bir tanesi Braudel'den önce ve Braudel'den sonra diye tarih yazımını sınıflamaya kalktı. Bu gülünç. Hakikaten bu Languedoc tarihini o zaman zikreden bunlara. Ben değilim. François Georgeon'du yani bizde dedi. Ve tabii Avrupa'da bu tip tarih yazımı çoktur böyle
Hmm.
Hı.
amatörler falan, eyalet tarihleri. Bir bakıma tabii Braudel'e tapınma işi bizden geç kaldı oralarda. Mesela ölümüne yakın seçildi akademiye şey.